Değerli katılımcılar, bugün Marmara Vakfı'nın bu önemli toplantısına beni de davet etmelerinden dolayı duyduğum memnuniyeti kendilerine ifade ederken hepinize de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Elbette ilk sözlerim deprem felaketinden dolayı yaşadığımız acıdır. Hepinize bu bakımdan tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü ana vatanımız, bizlerin ana vatanı Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı bu deprem, bunun yankıları, bunun etkileri, on binlerce insanımızın hayatlarını kaybetmeleri, o yıkım, o tahribat, ekonomik bir takım büyük sıkıntılar ve yansımalar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bizim kendi evlatlarımızı, kendi sporcularımızı, kendi vatandaşlarımızı bu büyük deprem bölgesinde kaybetmenin üzüntüsü içerisinde bu büyük marazı ve üzüntüyü biz de hala daha yaşıyoruz. Hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, onların yaslı ailelerine, yakınlarına, sevenlerimize ve tabii ki milletimize başsağlığı diliyorum. Geçenlerde ilk kez görüştüğüm Güney Kıbrıs yeni Rum lideri Nikos Christodoulides'e söylediğim gibi Kıbrıs küçük bir ada. Dolayısıyla bu küçük adada elbette çeşitli farklı işbirliklerini devam ettirirken depreme yönelik bir takım ortak komitelerle ileride bu olayı nasıl birlikte yönetebiliriz, birlikte tecrübelerimizi nasıl paylaşabiliriz diye kendisiyle bunları da görüşmüş oldum. Şu ben Kıbrıs'ta her ne kadar da bir anlaşmazlık, bir uzlaşma olmasa da her zaman iki yapının, iki tarafın, iki devletin işbirliğiyle Kıbrıs'taki refahın artırılabilmesi için, güvenli yaşam için, barışın sürmesi için ve o coğrafyada, Doğu Akdeniz'de, o kritik bölgede istikrarın devamı için her türlü diyalogtan, iletişimden yana bir siyaset ortaya koymaya devam ediyorum. Çünkü evet, Kıbrıs'ta bir anlaşmazlık vardır. Doğu Akdeniz'de bunun yansımaları vardır. Ama bizlerin bütün bunları iletişimle, diyalog halinde, sürekli olarak irtibatla bunları dünya kamuoyuyla paylaşmak suretiyle Kıbrıs'ın hem siyasetini, hem ekonomisini, hem oradaki istikrara büyük katkımız olabilecek düşüncesiyle bu siyaseti bu şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının birlikte işbirliği içerisinde ancak araştırılması ve pazarlara ulaştırılabilmesi her iki tarafa da fayda sağlayacaktır. Çatışma kültürüyle bütün bunların tek taraflı olarak ben yaparım, ben ederim, çünkü bu hak benimdir anlayışıyla Başarılı bir şekilde bu işi sürdüremeyeceğimizi, kendilerinin de sürdüremeyeceğini gayet iyi bilmeleri gerekmektedir. 1960 anlaşmalarından kaynaklanan muktesep egemenlik hakkımız vardır. Biz Kıbrıs'taki devletimizi yaşatmak için bunun mücadelesini sonsuza kadar devam ettireceğimizi bir kez daha buradaki bu seçkin topluluğa da ifade etmek istiyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son yıllarda Kıbrıs Türk halkına yönelik verdiği mücadele 11 Eylül 2022 Birleşmiş Milletler'de Kıbrıs Türk halkı üzerinde uygulanmakta olan ambargo ve izolasyonun bir zulüm niteliğinde, bunun asla kabul edilemeyeceğini, bu çağda uluslararası toplumun kendi ilke ve prensipleriyle ters düştüğünü, ters düşmekte olduğunu ve dolayısıyla artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğinin tanınması gerektiğini, tanındığı takdirde Kıbrıs'ta iki taraf arasında, iki devlet arasında bir uzlaşmanın eşitlik temelinde olabileceği ve bu eşitlik temelinde bir anlaşmanın istikrara katkıda bulunabileceği. Annan planı dediğimiz plan, uluslararası bir plan, 2004 yılında Kıbrıs Türkler evet diyor, Kıbrıs Rumlar hayır diyor ama mükafat, mükafat onlara. Hayır diyenler tek taraflı olarak Avrupa Birliği'ne alınıyorlar. Bir devlet olarak. İşte bu Türkiye'mize de, ana vatanımıza da bizlere yapılan en büyük haksızlıktır. Uluslararası anlaşmalara rağmen bizleri bu şekilde dışlamak ve Türkiye Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de Kıbrıs üzerindeki hakkını, hukukunu görmezden gelerek Kıbrıs'ı bir Yunan adası, bir Helen adası ve Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin üyesi değildir diye Doğu Akdeniz'den dışlamak, Kıbrıs'taki garantörlük haklarını görmezden gelerek ve bu şekilde teraziyi ve bütün dengeleri alt üst etmek bence kendilerine yakışan değildi. Ama maalesef bunları yaşadık, bunları yaşamaya devam ediyoruz. Avrupa Birliği diyorlar ki siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden vazgeçiniz. Kıbrıs Cumhuriyeti'ne öyle veya böyle bir anayasal değişiklikle oraya entegre olunuz ve bir bütün Avrupa Birliği içerisinde Türkiye'siz, anavatansız. Kıbrıs Türk'ü yüreğinden bunu bütün uluslararası toplumla paylaşmaktadır. Biz Türkiye'siz bir yere gitmeyiz. Bizim anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'dir. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörlüğünde, Türk askerin de orada barışın bir güvencesi olarak varlığı ile Kıbrıs'ta barışın ilanihaye sürmesi ancak mümkündür. Eğer Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta barışın sürmesini isterlerse Kıbrıs'ta iki ayrı halkın olduğunu, iki ayrı demokrasinin olduğunu, iki ayrı devletin olduğunu artık gerçekleri görmeleri gerekmektedir. Çünkü gerçek budur. 60 yıldır Kıbrıs'ta iki ayrı devlet, iki ayrı halk ve iki ayrı demokrasi vardır. Dolayısıyla bizlerin 11 Kasım 2022 yine Cumhurbaşkanımızın üstün gayretleriyle ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da çalışmalarıyla bizlerin Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci statüsüyle üye olmamız bizim için önemli bir aşamaydı. İnşallah bütün bu gelişmeler hayırlara vesile olur. Bizim kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın da zamanında söylediği gibi asla biz egemenliğimizden, bağımsızlığımızdan ve devletimizden vazgeçmeyeceğiz. Teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Konferansın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu duygulu, heyecanlı toplantınız için.